Anne!
Oo Hatice Hanım. Nerelerdeydiniz? Hoş geldiniz.
Ne diyorsun anne ya?
Neredesin kız sen? O çantada neyin nesi?
Anne başladın darlamaya yine. Bak her şeyi çok abartıyorsun. Dolandım biraz bahçede, evde otur otur sıkıldım. Oldu mu?
Olmadı canım, olmadı. Mehmet geldi, seni sordu, haberin var mı?
Niye ki? Sinirli miydi? Nasıldı?
Normalde işte Aslı'ya üzülmüş aynı.
Niye gelmiş ki?
Seni merak etmiş. Kız bana bak, o manada sormadı. Umutlanma şimdi gene.
Abla. Abla bak bu Firdevs durmuyor. Diyor ki gideceğim ben herkese her şeyi anlatacağım diyor. Tutamıyorum abla.
Tutacaksın Nevzat. Bir de Firdevs'i susturmayayım istersen.
Ya abla kurban olayım. Benim olmadığım bir anda Alanur'u bulur her şeyi anlatırsa işte o zaman yanarız.
Ben yanmışım zaten yanacağım kadar. Benim tanıdığım Firdevs gidip Alanur'a konuşmaz. Korkaktır çünkü. Bunca zaman sustu. Şimdi mi konuşacak? Hiç sanmıyorum.
Abla hayırdır bu ne rahatlık?
Ziya öğrenmiş her şeyi, beni boşamak istiyor. Çocukların hali de ortada. Yani bu durumda Firdevs'i düşünecek durumum yok benim. Kusura bakma.
Abla bak iyi güzel sen böyle her şeyi boş vermiş gibi konuşuyorsun ama Alanur'un öğrenmesi demek çocukların öğrenmesi demek. İşte o zaman ikimiz de biteriz.
Yorgunum Nevzat, yorgun. Lütfen dışarı çıkar mısın?
Peki abla.
Ay Keti, yarın senin yemeklerden yapalım. Biraz ağzımızın tadı değişsin. Burada böyle anneannemin evinde gibiyim.
Tabii ki Alanur Hanım, yapalım. İyi akşamlar Alanur Hanım. İyi akşamlar.
İyi gece, iyi akşamlar Keti.
Gelsene.
İyi geceler demek istedim. Bir de merak ettim nasılsın?
İyiyim.
Heh.
İyiyim ben. Asıl sen nasılsın? Korkuttun beni.
Neden?
Beste'yle konuşurken gördüm sizi. Her şeyi söyledin sandım.
Beste'yi ilk tanıdığımda çok sevmiştim. Herkesten farklı. Keşke her şey çok güzel olsa da ona kızım diyebilsem. Bak bunlar kardeşin diyebilsem. Ama merak etme. Kimsenin haberi olmayacak. Bu benim için acı olsa da kimse bilmeyecek.
Teşekkür ederim.
Peki nasıldı? Yani Beste'nin çocukluğu.
Bugün anlattığımdan farklı bir şey yok. Zaten birbirlerini çok kabullenememişlerdi. İkisi de biliyordu sanki. Hissediyordu biraz. O yüzden uzak duruyorlardı. Zaten aralarında sevgi de yoktu. Beste babasını hatırlıyordu aslında. Yani Serdar'ı diyorum. Serdar'ı. Hatırlıyordu önceleri. Ama sonra aralarında işte sıcaklık olmayınca, uzaklık olunca o anılar da silindi gitti galiba.
Evet. Keşke böyle olmasaydı. Keşke.
Oldu bir kere. Ya öyle böyle demenin bir manası yok artık.
Öyle.
Böyle gelmiş, böyle gitsin lütfen.
Alanur, ben sana keşke daha önce söyleseydin derken umarım çok sert çıkışmadım yani. Umarım kırmadım seni. Sen zaten üstüne düşeni yapmışsın. Sen çok iyi bir annesin.
Ya onu biliyoruz zaten.
Peki. Hadi iyi geceler. Alanur, ikimizin bir çocuğu olması çok güzel. İyi geceler.
İyi akşamlar Mehmet Bey. Bir şey mi lazımdı? Yardımcı olabilir miyim?
Mehmet.
Ben de sana bakmıştım bugün.
Annem söyledi. Koca evde işte. Biri yukarı çıkıyor, biri aşağı iniyor. Kimse kimse yakalayamıyor.
Evet, öyle oluyor bazen. Ya aslında nasılsın diye merak etmiştim. Bu süreçte seninle de ilgilenemedik. Bazen insan eskilerden tanıdık biriyle konuşmak istiyor.
Haklısın. Ne yalan söyleyeyim, ben de istiyorum. Aslı nasıl? Bir haber var mı? Umarım hemen yakalanır o Barış.
Yok. Yani henüz yok.
Beklemek de insanı en çok yoran şey. Çok iyi bilirim.
Tabii sen de ondan intikam almak istiyorsundur. Yani çok şey yaşadınız sonuçta. Seni yarı yolda bıraktı. Demek ki seni pek sevmiyormuş.
Sürekli üzülmek, her an hayal kırıklığına uğramak. Bilmiyorum ki. Kaderim mi bu acaba diyorum.
Hatice, bir şey duyarsan bana söylersin değil mi? Ben seni de kimsenin üzmesine izin vermem. Eğer bir şey duyarsan lütfen söyle.